Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü bünyesindeki Talat Demirören Araştırma İstasyonu ile Cemile Adıyaman İstasyonu'nu ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Şanlıurfa'da tarımsal alandaki çalışmaları yakından takip eden Vali Hasan Şıldak ilk adresi Akçakale yol güzergahındaki Talat Demirören Araştırma İstasyonu oldu. Ziyaretinde Türkiye'de ilk defa denenen kanalüstü güneş panelleri projesini yerinde inceleyen Vali Hasan Şıldak, ardından tam otomasyonlu sulama sistemi ile Mısır'da sulama tarlası, topraksız tarım serası, meyve bahçeleri ile otomasyonlu gübreleme, tıbbi ve aromatik bitkiler üretim ünitesini inceledi. Daha sonra enstitü tarafından geliştirilen biber kurutma makinesinin tanıtımını izleyen Vali Şıldak, temaslarına Cemile Adıyaman İstasyonu ile devam etti. Burada da özellikle tahıllar biriminde yeni arpa ve buğday çeşitleri hakkında bilgi alan Vali Şıldak, sebze bahçelerini gezerek pamuk ıslah çalışmalarını inceledi. Kurumsal çalışmaları başarılı bulduğunu ifade eden Vali Şıldak, yaptığı değerlendirmesinde tarımın başkenti Şanlıurfa'da yenilenebilir enerji ile tarımsal alanda yerli ve milli üretim için yapılan uygulamaların önemine dikkat çekerek çalışmalarını tebrik etti.
Arpa
Kılçığı yok efendim.
Şu Türkiye'deki ilk siyah arpamız. Şurada kabuksuz insan yemi amacıyla geliştirdiğimiz arpa. Evet.
Evet, arpa ekmeği hadiste de geçiyor ya.
Hmm.
Peygamber Efendimiz zamanında yeniliyormuş.
Evet ya, şey yok uçlarda bakın.
Bu başağı da
Başağı getirir misiniz arkadaşlar? Bulunmuş.
Edessa buğday. Peki bu
belli bir kalite verim çıtasına ulaştık efendim. Şimdi biraz daha sağlık amaçlı.
Bu kılçıksız arpa bu efendim. Bunu hayvan böyle de yiyebiliyor yani kılçıkları olmadığı için. Şöyle normalde kılçıkları olur şunun gibi.
Bakın yani belki ama bizim de kalitesine ulaşmış.
Bu kılçık.
Ama dediğim gibi
Mesela bizim normal buğdayımız.
daha büyük.
Evet.
Evet. Yok, o da öyle. Beyaz olan değil mi?
Yok efendim, bunlar beyaz.
Beyaz olan.
Bizde ben çalışmam renkli çalışma değil.
Yağ oranını arttırmaya yönelik buradaki çalışma.
Yağ oranı arttırmaya.